Umarım Bayan Mala şimdiye kadar kaçmıştır. Çünkü sıra yeni planımda. Bunu Rudram için yapacağım.
Bayan Layla bu kadar uzun zamandır Mala'nın yanında ne yapıyor olabilir? Rudra'ya mesajımı iletmeye ne zaman gidecek acaba? Şamser Singh! Şamser Singh! Şamser Singh!
Buyurun.
Şamser Singh nerede?
Az önce Bayan Layla'nın odasına gitti. Ondan sonra da onu görmedim.
Ne demek istiyorsun? Hayır!
Acaba neden hala buraya kimse gelmedi? Paramın ne durumda olduğunu kim söyleyecek? Bu arada Bayan Mala uzaklaşmış olmalı. Ve planım da işlemeye başladı.
Hayır, olamaz. Mala uyan, kalk. Kalk Mala. Bayan Layla. Bayan Layla, Mala nerede?
Ah, Mala bana vurdu. Üstümdeki kıyafetleri çaldı ve sonra da kaçıp gitti.
Şamser Singh nerede? Şamser Singh!
Şamser. Şamser. Efendim, bayılmış. Beni duymuyor.
Bayılmış mı? Ne kadar beceriksizsiniz. Kadının biri size fark ettirmeden buradan kaçıp gidiyor ve siz uyuyorsunuz, öyle mi? Çok uzağa gitmiş olamaz. Hemen benimle gelin.
Aferin sana Layla. Artık oyuna son verme zamanı geldi.
Bana bir saat sonra geleceğini söylemişti. Ama henüz gelmedi. Ya hiç gelmezse?
Beni iyi dinleyin. Her yeri arayın.
Doğruyu söyle. Beni bırakıp gitmeye karar vermek kolay oldu mu Paro?
Bana bak lütfen Rudra. Sence böyle bir adım atmak benim açımdan kolay mı? Ama başka çarem yok. Mecbur olduğum için yaptım.
O halde git. Daha ne bekliyorsun? Seni durduracağımı mı sandın yoksa?
Çok haklısın. Neden hala buradayım? Ama yine de şunu unutma. Seni gerçekten çok seviyorum binbaşı. Hem de çok seviyorum. Kendi hayatımda bile çok seviyorum. Buraya neden geldin? Beni sevmiyorsun.
Hey bayım, bakar mısınız bayım? Çıldırdınız mı? Ölmek mi istiyorsunuz? Tren geliyor, çekilin. Kenara çekilin. Tren geliyor.
Binbaşı! Ne yaptığını sanıyorsun? Çekil hemen oradan, görmüyor musun tren geliyor.
Ne olmuş? Benim için adak adamıştın değil mi? O zaman bana bir şey olmaz. Şimdi çek git buradan. Hadi git buradan.
Çıldırdın mı sen? Gel lütfen buraya.
Gelirsem ne olacak? Öldüm mü, kaldım mı diye kontrol edip sonra yine beni terk mi edeceksin? Beni bırakıp gittikten sonra tren raylarına çıkıp yine intihara kalkışmayacağımı nereden biliyorsun?
Hadi, hadi gel yukarı.
Hanımefendi, yapmayın. Bakın, tren gelebilir.
İstasyon müdürünü çağırın, treni durdurun.
Hey!
Bunu bana neden yapıyorsun binbaşı?
İlla açıklatacak mısın yani? Raylara indim çünkü beni terk etmeni istemiyorum Paro.
Ama ben...
Paro, beni terk edersen zaten ölmüş olurum. Ölürüm, anlıyor musun? Bunu mu duymak istiyorsun? Peki tamam, söyleyeyim. Sensiz yaşayamam Paro. Sensiz olamam diyorum. Eğer şu an burada ölmemi istemiyorsan bana söz ver. Beni terk etmeyeceksin. Beni terk etmeyeceksin Paro.
Ama ben yemin... Sen de biliyorsun ki ben bir yemin ettim.
O halde bırak da tren üstüme gelsin. Senin duaların beni kurtaracak mı bakalım? Bakalım adam beni ölümsüz kıldı mı? Hadi Paro, yeminin ve adağın işe yarayacak mı? Hep birlikte görelim, ne dersin? Tanrı sevdiğini kurtarmak için kendini feda etmeni ister mi sanıyorsun? Sevdiğin birini göz göre göre kaybedeceksin şimdi. Allah böyle bir acı çekmeni ister mi sanıyorsun? Söylesene. Bir adakta bulundun demek. Peki, adak adarken ne demiştin? Ya kocan seni bırakmazsa o zaman ne yapacaktın? Bana bir cevabın var mı? Demek benim için bir adak adadığını, öyle mi? Peki o zaman şimdi de git. Karımın beni asla terk etmemesi için bir adak ada. Beni terk etmemelisin. Kocan olarak sana adağından vazgeçmeni emrediyorum. Benim adıma adadığın o adaktan vazgeçeceksin ve yeminini hemen bozacaksın.
Lütfen çık yukarı binbaşı. Bu söylediklerini sonra konuşalım.
Önce bana söz ver. Beni asla terk etmeyeceğine dair söz ver. Aksi takdirde bu defa beni adamış olacaksın Paro. Söz ver bana.
Yukarı çık lütfen. Yalvarırım yukarı çık.
Birileri bir şey yapsın. Yukarı çekin onu. Çekin yoksa ölecek.
Tamam.
Neye tamam?
Söz veriyorum. Seni asla ama asla terk etmeyeceğim, bırakmayacağım. Binbaşı! Hayır! Binbaşı! Hayır! Hayır! Binbaşı! Hayır! Binbaşı! Hayır!
मैं माटी का पुतला हूँ, तूने फूकी जान। मेरा मुझ में सब तेरा है, तू मेरी पहचान। तू रग रग में बहे मेरे मन बसिया। रंग रसिया तेरे रंग में रंग रंग गई मैं रंग रसिया। रंग रसिया तेरे रंग में रंग रंग गई
Şaka yaptığını mı sanıyorsun? Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Ve sen sakın bir daha beni terk etme. Beni terk etmek istemiştin Paro. Bir daha yapma.
<laughs> Asla. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
İyi misin?
Ya sen?
Bayan Mala! Bayan Mala! Çabuk gel hadi. Çabuk ol. Şunu üstüne al ve sakin sakin otur. Buradan uzaklaşmamız gerek.
Hı hı. Bakıyorum da pek bir mutlusun ha?
Aa, evet. Gerçekten de çok mutluyum. Paro'yu merak ediyordum. O yüzden moralim bozuktu.
Ha, peki ya ben? Paro için o kadar endişeleniyorsun ki beni düşünecek kadar vaktin kalmıyor.
Öyle mi?
Evet. Hı?
Çekil.
<laughs>
Annenin konukları az sonra burada olacak ve daha çok işim var.
Aa, tabii ya.
Ne oldu?
Olamaz, nasıl da unuttum. Sipariş teslimi için dışarı çıktığımda annem de nakışlı şal numunelerinden istemişti. Ama ben getirmeyi unuttum. En iyisi hemen gidip alayım. Annem gelirse beni idare et.
İyi ama bavulum ne olacak? Bavulum trende kaldı.
Eve sağ salim ulaşır. Sen hiç merak etme.
Ya ablam? Ablama ne olduğunu anlattın mı peki?
Onu aradım. İkimizin birlikte eve döneceğini söyledim. Başka?
Tek bir sorum daha var. Elimi ne zaman bırakacaksın?
Hiçbir zaman.
Rudra,
Amca bu ne için?
senin adına öyle sevindim ki. Neyse ki tamamen iyileştin.
Neler oluyor böyle? Amca bu ne?
Çok mutluyuz da. Bırak da kutlayalım.
Ama
Sana da teşekkür ederim kızım. O taş kalpliği yumuşattın.
Beni affet. Benimle ilk defa konuşmaya başladığında sana güvenmeyip biraz kırmıştım.
Hiç önemli değil. Zaten insanlar benim hakkımda ilk bakışta iyi şeyler düşünmezler.
Sen de yaralanmışsın. Yoksa sana
Aa, hayır. Hayır, şunu açsana. O suyu içmen gerek. Önümüzde uzun bir yol var. Biraz kendine gelirsin.
benim için yaptıklarını hiç unutmayacağım. Sana gerçekten de minnettarım.
Sadece sen değil. Yakında oğlun da bana minnettar olacak. Beni bir daha asla aklından çıkartamayacak ve kalbine alacak.
Buyurun. Siz hanımların bakması için özel olarak nakışlı şallar sipariş ettim. Eminim daha önce böyle güzel işleme görmemişsinizdir. Sizler için özel olarak getirmelerini istedim.
Peki, çok teşekkürler.
Şöyle buyurun.
Peki bu tabak ne böyle? Yoksa bir adak mı adadınız?
Ah, <laughs> hayır hayır. Yeğenim yaralanmıştı da onun için çıkarttık. Ama kendisi şimdi iyi, endişelenecek bir şey yok.
Tam olarak ne oldu ki? Ama etraftan duyduğuma göre birileri yeğeninizi zehirlemiş. Siz bir şey öğrendiniz mi?
Ah, ne olduysa oldu işte. Bilirsiniz, ben başkalarının işine burnumu sokmayı hiç sevmem. Belki de karısıyla arasında bir sorun çıkmıştır. Maitri gel kızım.
Buyurun anne.
Konuklar geldi.
Geliyorum.
Evet, getir bakalım. Koy şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Anne, ben yiyecek bir şeyler getireyim.
Maitri?
Bu tabak neden hala burada duruyor? Bunu bana açıklar mısın lütfen?
Anne, üzgünüm. Sanırım bunu burada unutmuşum. Yemeği hazırlarken böylesi daha kolaydı da ondan.
Sen git yiyecekleri getir.
Tamam.
Hemen götür şunu.
Aa, buna inanamıyorum. Gelinin senin önünde ne kadar rahat konuşuyor öyle. Buraya ilk geldiği zamanlarda tam bir kuzu gibiydi. Ama şimdi kuzu filan değil, bir kurda dönüşmüş. Bu arada gelinin kaç senedir bu evde yaşıyordu?
Bırakın şimdi bunları bence hanımlar ama oğlun evleneli çok oldu. Şimdiye kadar birkaç torunun olmalıydı. Evinizin içinde çocuklar koşturmuyor belki ama anlaşılan gelinin istediği gibi at koşturuyor. <laughs>
Maitri, Samrat nerede?
Evet.
Ona konuklarım için nakışlı şal örneği getirmesini söylemiştim.
Evet, anne Samrat şalları almak için çıktı. Birazdan gelir.
Nasıl yani? Ona bunu dün söylemiştim.
Evet anne, ama demek ki unutmuş. Yeni işi nedeniyle çok yoğun çalışıyor da ondan. Belki de bu yüzden unutmuştur. Ama birazdan döner anne.
Ona yeni bir iş kurmasını kim söyledi ki? O eski işini bile düzgün idare edemiyor. Yeni iş kurmak neyine? Sen de zaten bana bir torun bile veremedin. Onca parayı ne yapacaksınız ki? Parayı nasıl harcayacaksın? Uğruna para harcayabileceğin kimsen yok.
Anne, bana istediğinizi söyleyebilirsiniz. Tek kelime etmem. Hatta gerekiyorsa bana vurabilirsiniz bile. Ona da ses etmem. Ama sizden ricam şudur. Misafirlerin önünde oğlunuza hakaret etmeyin. O benim kocam. O beni seviyor ve bana saygı gösteriyor. Ve eşim olduğu için ben de ona saygı duyuyorum. Biliyorum annesisiniz. Onun üzerinde benden daha fazla hakkınız var. Ama karısı olarak ben de eşime değer veriyorum. Ona sürekli hakaret ediyorsunuz ve ben buna katlanamıyorum artık. Anne, eğer sizi bu kadar rahatsız ediyorsak söyleyin bize. Söyleyin ki biz de hemen evinizden gidelim.
Buradan gideriz ve kendimize uzakta küçük bir aile kurarız. Cüretimi mazur görün. Yanlış bir şey söylediysem özür dilerim. Ama lütfen oğlunuza hakaret etmeyin. Bunun için size yalvarıyorum anne.
Sanırım bugün o numuneleri görmek gibi bir şansımız olamayacak. Her neyse saat de geç oldu zaten. Şöyle ki erkek kardeşimin üçüncü çocuğu oldu. Bu haftada töreni var. <laughs> Siz de gelirseniz çok mutlu oluruz. Ailece katılmanızı istiyoruz. Lütfen gelin. Kardeşim Samrat'la aynı gün evlenmişti. Bu da üçüncü oğlu. Tam üçüncü. Bu yüzden çok mutluyuz ve herkesi davet ediyoruz. Neyse iyi günler.
Anne, bakın ben böyle olsun istememiştim.
Bu ne cüret?
Benim istediğim...
Ne cüretle benimle tartışırsın? Yüzüme bakma öyle. Yüzüme böyle bakarak beni korkutabileceğini mi sandın yoksa? Ha? Gözlerini çevir hemen.
Mohini, Maitri neredesiniz?
Durun! İzin verin de içeri girerken sizin için bir tören düzenleyeyim.
Şuraya da bakın. Ne hoş bir karşılama oldu böyle. Sanki ikiniz bir savaştan galip çıkmışsınız gibi.
Haklısın yenge. Gerçekten de hayatımızın en büyük savaşını kazandık da geldik.
Allah sizi korusun. Hep çok mutlu olun. Yüzünüz hep gülsün.
Mohini, bu evin en olgun kadını olarak bu görev sana düşer aslında.
Senin şu gelinin dizginleri benim elimden almaya hazırmış.
Ama benim kadar başarılı olmasını beklemeyin.
Ağlıyorsun.
Mutluluktan. Seni böyle iyi gördüğüm için mutluluktan ağlıyorum. Benimle alay etme sakın. E tamam, bu kadarı yeter. Mumbai gerçekten de çok zorlu bir şehir. Anlaşılan orası seni yumuşatmış. Gel Parvati. Benimle gel hadi. Gel bana bombayı anlat. Orada neler yaptın bakalım ha? Deniz de varmış diye duydum. Gördün mü?
Evet baba, gördüm.
Aa.
Kocaman dalgalar vardı.
<laughs> Çok yüksek binalar var diye de duydum.
Abla baksana.
<laughs>
Evet.